Arkadaşlar, bugün yine bu şahıs var. Yani evet, yani şaşırdık mı arkadaşlar?
Evet, yine ben.
Tabii ki hayır.
Yine ben, yine ben. Her zaman.
Arkadaşlar bugün tabii ki arkadaşımın hesabına gireceğim.
Evet, bugün benim hesabıma gireceğiz.
Neler olacak? Evet. Acaba neler olacak kanki?
Bilmiyorum. Hadi gir. Bekliyorum.
Tamam, şimdi çıkıyorum. Arkadaşlar. Şimdi bir iki dakika durduruyoruz. Ve arkadaşlar giriyoruz. Haydi bismillah. <coughs> Birazdan arkadaşımın oyunu çökecek.
Aa, gitti.
Evet, çöktü. Oh my god! Ne oldu la? Bir şey. Oo, karakteri yakıyor.
Tabii.
Merhabalar. Piş, bir git. Oo. Bakar mısınız? Oha, on altıncı seviye olmak. Ben on yediyim. Aldın mı? Şekerim almışsın.
Aldın canım, aldın. No!
<laughs>
Saçma sapan kişileri niye ekledin? Neyse.
Sende şu balıklardan var mı? Var mı? Koyu balığı. <coughs> Almayacağım.
Ne?
Emin misin? Çok güzeller.
Alacağım.
Alayım mı?
Hayır.
Şu pozlardan alacağım. Bak bu çok güzel.
Evet. Hayır. <laughs>
Bir tane iki bin beş yüz lira.
Olsun.
Dur bakalım. Aa, merhabalar.
Onlar bende var zaten.
Nerede? Tamam. Hı? Bir dakika. O neydi? Bekle ha. Böyle.
Güzel.
Ben de var. Ben de yine var bundan.
Süper.
Petlerine bakacağım.
Bak.
Oo. Bir hava atarım ama tilki kitimle.
At.
Arkadaşlar. Oh my god. Ağlayın veletler. Çok iyi sana. <coughs> Oo, bir milyon tane.
Tabii ki. Lazım olur.
Evet. İlk defa siz şu an petini, petlerini görüyorsunuz benim kanalımda. Onun kanalında tabii ki gördünüz.
Evet.
Şimşek Pegasus'u var. Birlik kayıtı. Sonra yüz kırk beş mi? Benim de o kadar olmadı.
E sen verdin. Birlik ayıcı.
Bizim gizli konuşmalar. Peri kedi. Ben ben de var. Aa, bende yok bundan. Bu arada ben şey binek yaptım. Yarış tavşanını.
Tavşanı.
Binek yaptım.
Hmm.
Sende var mı?
Var.
Nasıl var?
Var.
Arkadaşlar yok. Ama gel tavşanı binek yapayım mı?
Yok.
Neden?
Video çekeceğim çünkü yaparken. Shorts video. Arkadaşlar shorts videosu yayınlayacağım. İzlemeyi unutmayın. Ee, ve Wave Y T iki W sondaki e, shorts videosu.
İzlemeyin. <laughs> Bu arada ben hesaplarımızı yani numarasını falan veririm.
Tamam.
Arkadaşlık isteği atabilirsin.
İzlemeyi unutmayın. Yeni videolarım geliyor.
Lan. Ha buradayım.
Zaten tümündesin.
Şimdi neye bakalım?
Neye bakalım?
Merhaba. Hi guys.
Blob veriyor. <laughs> Ne ver biliyor musun?
Blob arkadaşlar. Ne vereyim? Bekle.
Şu. Onun var mı?
Bak.
Blob, blob, blob ver.
Blob.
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 <gasps> Oh! Kabul et. Kabul et.
Oh!
<laughs> Arkadaşlar <laughs> verdi.
Verdi!
Binek blobum oldu.
Oha! Dur bekle. Bokçuk.
Hayır.
Kazıkladık.
Hayır. Deme şöyle şeyler.
Parti şapkası.
Bak sana bok atacağım. İşte. Aa, canımsın.
Beğendi.
Canımsın. Hadi kaç. Kaç buradan. Hayır. Kaç.
Bay bay. <laughs> Kazıkladık adamı. Şimdi blobumuza bakalım.
Ve binek blobumuz oldu arkadaşlar. Ve ben blob diyorum çünkü onun adı blob.
Ve yirmi dört oldu.
Uuu, süper.
Blob. Blob. Ve ekstra bir şey de verdi de.
Bin bakayım. Şey, iki ayaklı işte o. Tavşan. Ama binek olmayan.
Olsun. Bloba da yer. Oh, kafamı vurdu.
<laughs> Kafana, kafana dikkat et.
<laughs> Şimdi neye gidelim? Sence?
Neye gidelim? Evime gidelim. Evime bak.
Evlerine bakalım. Oo, yakıyor. A, a, bu mu düz? Bu mu ters? Ha, böyle. Ha, tamam.
Orası giriş işte.
Evlerim çok yok.
Sonra evinin içine bakacağım. <laughs> Yok. Velet.
Ben yeni başladım küçük velet.
Aynen.
Evet. Yeni başladım sayılır canım.
Aynen yeni başladık.
E tabi canım, yeni yeni.
Değil tatlım. Yeni yeni.
Yeni yeni.
Evet yeni.
Pet biriktirmek o kadar zor bir şey değil arkadaşlar.
Aynen.
Bunun şeyliği, birlik ayıcığına o kadar çok petini vermiş yani. Bütün yarısını vermiş petlerini. Yazıklar olsun. <laughs>
Şimdi evini geziyoruz. Bok gibi olmuş. Evet. Çok gibi.
Burasına bakma. Burasını düzenlemedim.
Bok gibi.
Burasını düzenlemedim.
Buraya bakalım. Geçemiyorum. Aa.
Şuradan git. Dolan.
Puh. Çok kötü.
Arkanda. Arka, arkanda. Ya. Bak bak.
Oldu mu hiç böyle?
Burası Damla'yla benim sohbet yerim.
Oldu mu hiç?
Ne yapacak kim bilir ne yapacak.
Hiç oldu. Oh. Hiç oldu mu? Çok iyi oldu.
Evet.
Baksana. Oldu.
Görünmüyor.
Ay çok güzel görünüyor.
Tamam.
Allah. Dur bir dakika, duvara çıktım ben az önce. Ha, çiçekmiş o.
Çünkü bitki var.
<laughs> Ve bok gibi olmuş artık. Bu ne? Allah. Bismillah.
Ya senin var mı?
Bir anda uçacağız. Yukarı katı mı?
Ay yukarısı güzel, yukarısı güzel.
İnşallah. Ay çok kötü.
Ya. Çok güzel. Burası benim, bu ev benim stüdyo alanım. Shorts videolarımı çektiğim yer burası, bu ev.
Bana ne?
Orayı da yapmadım da.
Aa bok gibi. <laughs>
Çünkü stüdyo diyorum.
Wow! Arkadaşlar bu arada onun onun bak onun bu şahısın e, kanalına da gidin. Oradan benim <clears throat> oradan benim de e, oradan benim de bir dakika konuşamıyorum <laughs> arkadaş.
Konuşmayı unuttu.
<clears throat> Oradan benim de şey e, hesabıma girecek. Heh. Tamam söyledim.
Evet.
<clears throat> Evet onun kanalında.
Ben de onun hesabına gireceğim. Uf uf burger.
Bir tane hamburger çakmaz mıyız? <gasps> Bakmayı unuttum. Oo, aldın mı?
Deniz yıldızı.
Wow. Bu ne?
Tıkla.
Piu. Allah.
<laughs>
Piu.
<clears throat>
Arkadaşlar bu arada ben P K X D'yi üç aydır oynuyorum.
Oha.
Çok şeylerim yok yani. Yeme. Yeme. Yeme.
Tamam. Bunu nereden buldun? Aa, iki tane varmış zaten. Yesem ne olacak?
Yeme.
Şunu yiyeyim.
Yeme yeme.
Neden?
Çünkü onu yiyince kuşa dönüşüyor.
Bir şey olmaz.
Hayır. Bir tane var ondan.
Gel.
Tamam. Hayır. Ondan üç tane var. Bu da değil. <laughs> Ya.
Ay bunu içince direkt gitmiyor ki.
Olsun.
Bir deneyeyim. Bunu nereden aldın?
Ya gidiyor gidiyor. Şey bir tane partiden. Üç tane diyorsa gidiyor. O da kuşa dönüyor. <laughs> Ya artık değerli şeyleri alma. Tamam onu alabilirim.
Bende de var bunda.
Radyasyon neydi? Radyasyon balığı.
Radyosyon. Bu ne biçim balık ya?
<laughs> Koi balığı. Evet kay kay bana yetiyor. <laughs> Ben araç sürmüyorum. Çünkü gerekli bulmuyorum.
Ee, benim ambulansım var. Ambulans aldım ben.
Ne kadar aldım?
<laughs>
Ya gidiyor en pahalı şeyleri alıyor, sonra fakir kalıyor. Fakir.
Ama o sıra benim e, e, <clears throat> üç yüz binim falan vardı.
Eee.
O sıra alayım dedim, büyük bir aracım olsun ilk defa.
Hı.
Aldım.
Af.
Şimdi geldik kombine. Ay, bütün karakterlerimi göstereyim.
Göster.
Hemen göstereyim arkadaşlar.
Ben yeni yeni düzenliyorum.
Ay, çok kötü. Pok gibi. Çok kötü.
Ne şeyler.
Çok kötü.
Ha bu da shorts videosu ko- kombini.
Ay çok kötü. Çok kötü. Aa, sen bunları aldın mı? Nerede aldın?
Hı hı. Dün.
<clears throat>
Bu çok kötü. Bunu daha düzenlemedim.
O zaman ben bunu düzenleyeyim.
Tamam.
Tamam.
Düzenle.
Ama güzel yapacağım. E, bu izi nereden aldın?
Kuaförden.
Nasıl? Kuaförde mi var?
Evet.
Benim hesabıma gir çabuk. Bu yüzü ne kadardır istiyordum.
Sende yok mu?
Yok.
Ver.
Oh.
Sakin ol.
<laughs> Bir girsene benim hesabıma. Arkadaşlar ben bu yüzü istiyordum.
Hemen gidelim.
Hemen gir.
Sen bu ne? Gidiyor.
<laughs> Kedi yaptım her şey. E, bu ne? Sonra ben.
Hayır ya o.
<laughs>
Onu ben almadım.
Ne aldın o zaman? Ne yaptın?
Arkadaşım kombin yaptı. Kuaförde. Bu arada bütün saçlarımı beyaz.
Tamam.
Tamam yapabilirsin. Kötü değil bence o kadar.
Şöyle yapayım.
Tamam yap.
Var mı sende? Ah velet.
Aa, yeni güncelleme mevcut diyor.
Ne? Tıkla.
Ayıcıklar gelmiş olabilir.
Arkadaşlar ayıcıklar gelmiş olabilir. Allah'ım ben gideceğim.
Ama yüzde doksan gelmedi.
<sighs> Bence de.
Ya niye gelmiyor ki?
Gelsin, gelsin, gelsinler. Bence gelsin. Arkadaşlar birlik ayıcığını almamış.
P K X'de de sizin gelsin demenizi bekliyorum.
Yanımızda Damla da var.
Evet. Zaten biz full üçlü çektiğimiz için videolar.
Evet.
Damla hep arka planda.
Evet.
Kıyamış o.
Damlacığım.
Ee,
Üst bulamadım.
çok fazla üstüm yok.
Sus.
Ha.
<laughs>
Hızlı.
Aynısı.
Arabalar bizi rahat bırakmıyor.
Arabalar geçiyor. Oo kask. <laughs> Buna bir kombin yapayım mı?
Kask çok güzel. Yap.
<clears throat> Kıpkırmızı yapacağım. <laughs> Çok güzel.
Uf uf.
Bakayım.
Hayır, alma. Onları alma.
Tamam mı? Çok kötü.
Hiç kullanmam ben.
Bu ne? Oo iyi ama arabamda. Niye alayım o zaman?
Alma. Bende olanlardan yap.
Şu.
Çok iyi.
Çok iyi.
Hello Kitty yap.
Böyle yapayım.
Aa evet, böyle yap.
Bu daha iyi.
Bu daha iyi.
Şimdi siyah bir alt var mı? Umarım.
Ya var işte. Bu çok.
<laughs> Erkek etek mi giyiyor?
Ha.
A, a, a.
Erkek değil ki kız. Tamam böyle olsun.
Aha, Prenses Lisa Y T. Aa giriyor! Allah! Güncelledin mi?
E, evet.
Aferin sana.
Sakin ol.
Bir bak! Ayıcıklar gelmişse ben burada bayılırım arkadaşlar.
Gelmemiştir.
Gelmiştir.
Bir yerde duymuştum. Haf- bu hafta perşembe mi ne gelecekmiş? Bu kadar bekleyemem.
Bugün hangi gün?
Pazartesi.
Ben beklerim. Hem de dört gözle.
Ayıcıklar gelince Asel ayıcıkları alacakmış. Değil mi?
Herhalde. Alacağım değil mi? Çık, çık.
Yok ki.
Arkadaşlar bir iki dakika bir şeye bakıyoruz.
Yok ki. Yok bu değil.
Hizmetleri paketi.
Ya ne oluyor? Çok kötü.
<clears throat> Çok iyi oldu.
Süper. Yok yok, ayıcıklar daha gelmemiş.
Ya arkadaşlar.
Asel çok üzgün.
Bu arada ben ayıcıkları alırsam
Hı.
buna ekliyorum.
Ekle. Bir tilkisi var kızın. Takas isteği at.
Ne vereceksin acaba? Arkadaşlar o da benim hesabıma girdi.
Bilmiyorum. Günlük serini alıyor.
Ah. Sen şanslısındır. <laughs> Çok şanslısın.
Çok şanslıyım bak.
üç bin beş yüz altın.
Ama elmas'ta şanslıyım bak şimdi. Bak.
Çok.
Ama beş yani.
Evet. Arkadaşlar
Arka...
<coughs> Arkadaşlar artık e, videonun sonuna gelelim. E, ya benim videomdan sonra da arkadaşımın videosuna gitmeyi unutmayın. Çünkü o da benim hesabıma gelecek.
Evet.
Oradan da eğlenceli maceralar.
Kaplan çıkardım. Ben de Asel'in hesabına gireceğim.
Evet. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaşımın hesabıyla. <laughs>
Evet.
Cicicana Gabiya falan dedi ya bir an. <clears throat> Ay hiçbir şey diyemiyorum. Her herkese hoşça kalın diyecektim.
Evet.
Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşımın hesabına da ay, arkadaşım da <laughs> benim hesabıma girecek.
Elveda. Evet.
Yani onun videosuna da gitmeyi unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.